Afiyet olsun Baran.
E biraz da biz yiyelim oğlum, sabahtan onlar ya. Eyvallah abi.
Salam. Mangala sonradan gelen işe yaramaz elemanlar gibi. <laughs>
Baksana tipinde ayırıyor. Neyse ırkçılık yapmıyoruz. Gel sana da vereyim gel. Kanka ben çok verdim, sen de biraz ver. Ekmek ne zaman ağzıma değse bu <laughs> bunu çekiyor ya. Bak küfür etmek istemiyorum.
Kedi, kediler yemesin diye karşıya kaçtım.
Kanka. Hepsini dağıtayım mı şimdi?
Oğlum, son şeyi kedilere vereceğim bu arada, haberin olsun.
Ya senin önce aç karnını doyuruyor ya. Koysana biraz.
Al.
Gelsin.
Pardon. <laughs> Özür dilerim, pardon. Oğlum güzel yeri çekmedik.
La bunu da çekmezsin ya.
Kafa kafa attı lan ne bana ya. Yapacak bir şey yok, içmiyor. Al.
Ne kadar akıllı bir bireysin ya. En tepeye çıktı herkesin küt.
İki köpek gidiyor.
Oğlum yere bırak hayvan. Köpek Efe'den daha düzgün yürüyor lan.
Elinizi alacağım lan bugün.
Lan o kadar salam verdik lan, gelin biraz sevelim lan.
Oğlum ne kadar yobaz kedi bunlar ya.
<laughs> Nankörler.
Şu gelecek gibi, gel. Gel. Oğlum bu çanta hep ağır, ben bunu anlamıyorum ya. Bu çanta üflemiyor biz.
Bugün de doymadık.
Çanta üflesin diye ekmekleri yiyelim dedik, tamam mı ekmekler.
Siktir Baran'ın şeyi düştü.
Görmeden alıyorum. Ben kalsın burada şu an. Çaktırma bak. Hadi gidelim ya.
Selamünaleyküm. Oğlum benim ırkı, ırkçılık mı yapıyorsun oğlum Kürdüm diye? Alsana onu da.
Al.
Çantanı koysana.
Çantama niye koyayım? Hava soğuk giy üşütürsün. Hadi, hadi gidelim hadi.
Yok kanka. Hadi hadi bunu çantana koy ya.
Hadi gidelim.
Çantana koy.
Tamam sen koy çantama.
Her türlü koyarım bunu.
Al. Hadi gidelim ya. Nereden gideceğiz? Navigasyonu açsana ver. Şurayı ver bakayım hangi sokaktan gidiyoruz ha. Sokağı kaybettim. Şifre ne Baran?
elli iki on üç.
Zaten millet senin telefonunu arayacak amına. Baran'ın telefonu şey yapalım, şifresini arayacak. Harita nerede oğlum?
Şaka yiyeceğim mi? Bak baba.
Oğlum sahipleri görmesin de.
Al bunu git çöpe at.
Evet beyler. Benim için kavga etmeyin ya.
Neyim?
Herkese merhaba. Ruhi Çenet gibi gidiyoruz öyle. Bugün nereye gidiyoruz kardeşim?
Öncelikle aleykümselam.
Evet, selamünaleyküm. Nereye gidiyoruz?
Ye yetimhaneye.
Hangi yetimhaneye?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Hangi yetimhaneye gidiyoruz? Büyükada Rum Yetimhanesi'ne gidiyoruz. Ee, kaçak gireceğiz. Her yer dikenli telli.
Biz çılgınız. Bize fark etmez.
Nasıl gireceğiz?
Atlayarak.
Jiletli tellerden atlayacaksın.
Görüyorsun değil mi bu izleri?
Çek çek, pardon çek.
Oğlum yok ki.
<laughs> Tamam tamam hadi gidelim, Allah aşkına gidelim hadi.
<laughs> Bir şekilde gireceğiz.
Amına.
<coughs> Ha gidiyoruz tamam. Ben de söylüyorum. Ben onu salak.
Rafa Silva. Çek. Efe bu kaç? Altı. Kanka gel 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 buradan giriliyor gel. Oğlum buraya hayvan girmiş lan.
Köpek
Oha. Baran. Kim lan?
Bina çok garip. Her yeri yıkılmış var ya bu tarafta. Bütün her yeri yıkılmış. Şöyle kameradan size göstereceğim de buradan çekeceğim. Bina yıkıldı. Yıkılacak yani o derecede şu anda. Bakın şu taraf komple yıkık. Şu şöyle yukarıdan çekeceğim. Binanın her tarafı yıkılmış durumda. Her yeri. Ama girebileceğimiz bir yer var. Buradan bir yerden mutlaka girebiliriz. Baksana etrafı. Şurası zaten full yıkılmış. Altı beton ama. Duvar üstüne çıkmak yasak diyor. Ama burada neyse tavuk besliyorlar, ben bunu anlamadım.
Tavuk nerede? Tavukları çeksene kümes.
Hı?
Şu kümesi bir çeksene.
Köpek yok.
Tamam, önden mi girsek?
Aynen, önden girişi var bu arada. Önden girebiliriz.
Ama bir şey diyeyim mi? Sağlam bir şey olsaydı ne söylüyorum atlardım.
Baran kapanış yap kardeşim.
Video yok ama. <laughs> Video bitti.
Bitti, şarj bitti, yapacak bir şey yok.